Başkan açıklama yaptı. Devam edeceğiz, devam etmek istiyoruz, sözleşmesi var dedi. Bir hocamızın da geçen hafta bir açıklaması vardı. Sezon başlamadan zaten şampiyon belliydi. Hocanın soru işaretleri var Türkiye Süper Ligi ile ilgili kafasında doğal olarak. Şimdi yeni sezonda devam edecek. Bu şartlarda böyle soru işaretiyle devam ederken hoca için zor olmayacak.
President made a statement saying that he wishes.
I don't speak about my president. My president is my president. His words are his words. I don't comment his words. No, no chance. I have too much respect for the president to comment his words. I have no comments. <laughs> I'm just a coach. I work for the club. I work for the president. I don't have to comment his words. I have nothing to say.
His question was about the Turkish League. Do you want me to continue the question?
Which question?
Bugünkü maçta bile maç 1-0 iken her şey karar verilmişti ki bu sezon pek çok kere başımıza gelen durum gibi. Orta hakemi, uluslararası VAR hakemi çağırdı. Monitörden çok basit bir penaltıyı göstermek için. Tabii ki o an aksiyon içerisinde hakem görmemiş olabilir. Bu kabul edilebilir bir durum. Ama onun uluslararası UEFA'da pek çok maçta görev almış uluslararası VAR hakemine görüşürüz, sen yanlışsın, ben doğruyum deyip penaltıyı vermemeyip maçı tekrar ortada devam ettirmesi kaç defa oldu bu sezon bilmiyorum. Eğer biz bugün kazanamamış olsaydık, 1-0 biz öne geçtikten sonra rakip 1-1 veya hatta 2-1 yapsaydı şimdi biz Fenerbahçe'nin kötü oynadığını, Fenerbahçe'nin hatalarını konuşuyor olacaktık. Bu yüzden bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Flash röportajda da şunu söyledim, ben sadece takımım hakkında konuşmak istiyorum, maç hakkında konuşmak istemiyorum dedim. Çünkü bununla ilgili diyecek çok fazla bir şey yok, herkes gördü.
Jose Mourinho bu sezon Fenerbahçe'de 31 maçta farklı farklı 11'ler tercih etti. Fenerbahçe'nin ilk 11'deki tercihlerinin sürekli değişmesi maç maç mı değişiyor, rakibine göre mi değiştiriyor yoksa oyuncu kadrosuyla ilgili bir sorun yaşadığı için mi? Teşekkür ederim.
25 adet bozuk param var, bunları havaya atıyorum ve masanın üzerinde kalan bozuk paradaki oyuncular oynuyorlar. Yere düşen bozuk paranın üzerindeki oyuncular kulübede oluyorlar. Bu şekilde yapıyorum. Hafta içi de İstanbul'da gece kulüplerine gidiyorum, keyif alıyorum. Bu şekilde belirliyorum 11'imi. Havaya atıyorum bozuk paraları, üzerinde oyuncuların resmi var ve masada kalan 11 tane bozuk paranın üzerindeki oyuncuyu ilk 11 olarak belirliyorum.
Thank you. Have a nice weekend.